Herkese merhaba. Biliyorum bazen hayatta her şey üst üste gelir. Hani ne yana dönseniz kapıların yüzünüze kapandığı, ilerlemek için attığınız her adımın sizi bir santim bile ileri götürmediğini hissettiğiniz o anlar vardır ya, o artık yeter dediğiniz anlar. Eğer bir yay burcuysanız ve bu his size tanıdık geliyorsa, durun. Bugün size özel bir incelememiz var. Çünkü elimdeki verilere göre o sıkıntılı döngüyü kırma ve kader çarkını lehinize çevirme potansiyeli taşıyan muazzam bir sürece giriyor olabilirsiniz. Yönetici gezegeniniz Jüpiter'in desteğiyle büyük maddi şanslar ve hayatınızı değiştirecek fırsatlar kapıda olabilir. Amacımız bu astrolojik yorumun ne vaat ettiğini, hangi koşulları öne sürdüğünü ve bu vaatlerin ardındaki şey gizli dinamikleri anlamak. Hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Kesinlikle yatıralım. Ama bu masaya oturur oturmaz bence en temel ayrımı yapmakta fayda var. Bu analiz sadece parlak vaatlerden, yani şans ve paradan ibaret değil, elimizdeki verilerin altını defalarca çizdiği çok daha derin bir mesele var aslında. Gökyüzünün işaret ettiği potansiyel ile o potansiyeli gerçeğe dönüştürecek olan kişisel irade ve e, çaba arasındaki o ince çizgi. Yani burada asıl ilginç olan, vaat edilen bu refah dönemine ulaşmak için metinlerin sizden neler talep ettiği. Bu size postayla gönderilmiş bir hediye paketi değil, daha çok tırmanmanız için önünüze konulmuş bir dağın zirvesini gösteren bir harita gibi.
Bu harika bir başlangıç noktası. O zaman önce zirvenin o baş döndürücü manzarasıyla, yani büyük vaatlerle başlayalım. Şimdi elimdeki verilere göre yay burçları için muazzam bir sürecin başladığı söyleniyor. Bu kelimenin tam anlamıyla bir dönüm noktası olabilir. Yönetici gezegeniniz Jüpiter sanki arkanızdan iten bir güç gibi devreye giriyor ve özellikle maddi konularda bugüne kadar ektiğiniz tohumların yeşerdiğini görme ihtimalinizden bahsediyor.
Tohumların yeşermesi ifadesi burada kilit önemde. Bu, bir gecede gelen ani bir piyango zenginliğinden ziyade, geçmişte yapılan bir çabanın, belki aylarca üzerinde çalıştığınız bir projenin, yıllardır geliştirdiğiniz bir yeteneğin meyvesini toplama sürecine işaret ediyor. Yani veriler, bu şansın tesadüfi olmadığını, bir birikimin sonucu olarak ortaya çıkacağını vurguluyor.
Anlıyorum. Yani bu şans aslında hak edilmiş bir fırsat. Peki veriler bu fırsatların büyüklüğü hakkında ne söylüyor? Çünkü metinlerde geçen bir ifade benim özellikle dikkatimi çekti. Alıntılıyorum. Hayatınızın rotasını tamamen değiştirebilecek büyüklükte olabilir. Bu çok iddialı bir cümle. Sıradan bir terfiyi ya da ikramiyeden daha fazlasını ima ediyor gibi.
Özellikle de bazı alanlara vurgu yapıyor. Yurt dışı bağlantılı işler, eğitim, medya veya ticaret. Neden özellikle bu alanlar?
Harika bir soru. Çünkü bu alanların hepsi Jüpiter'in astrolojideki doğasıyla birebir örtüşüyor. Jüpiter genişleme, ufukları aşma, yüksek öğrenim, yabancı kültürler, felsefe ve e, büyük ölçekli iletişimle ilgilidir. Dolayısıyla yurt dışına açılmak isteyen bir girişimci, akademik bir makale yayınlamak üzere olan bir araştırmacı ya da şey ihracat ihracatla uğraşan bir tüccar için bu dönem rüzgarın doğrudan yelkenlerini doldurması anlamına gelebilir. Fırsatlar bu alanlarda yoğunlaşıyor çünkü Jüpiter kendi oyun sahasında çok daha güçlü bir etki yaratıyor.
Peki hayat rotasını değiştirmek ne anlama geliyor? Yani veriler bu konuda daha somut örnekler sunuyor mu? Çünkü bu ifade biraz havada kalabilir, değil mi?
Elbette, elbette. Şöyle düşünelim. Bu yerel pazarda iş yapan küçük bir işletme sahibinin aniden uluslararası bir distribütörden teklif alması olabilir. Veya yıllardır üzerinde çalıştığınız bir kitabın büyük bir yayın evi tarafından keşfedilmesi ya da belki de size sıradan bir iş gibi görünen bir projenin sonunda sizi bambaşka bir kariyere, hatta bambaşka bir ülkeye taşıması. Metinlerdeki ortak nokta bu değişimin gözle görülür olacağı. Yani bu sadece kendimi daha şanslı hissediyorum gibi soyut bir durum değil, banka hesabınızda, kariyer ünvanınızda veya yaşam standartlarınızda somut olarak görebileceğiniz bir sıçrama vaadi. Ancak tam da bu noktada o can alıcı soruya geliyoruz. Bu muazzam potansiyel nasıl gerçeğe dönüşecek?
İşte şimdi işin zorlu kısmına, o meşhur ince çizgiye geliyoruz. Gökten para yağmayacağına göre denklemde eksik olan biziz. Yani eyleme geçme zorunluluğu.
Tam olarak öyle. Verilerin de net olduğu koşul şu cümlede gizli. Şans kapıyı çaldığında onu içeri davet etmesi gereken sizsiniz. Bu astrolojik yorumlarda sıkça gözden kaçırılan bir detaydır. Pasif bir şekilde kaderim değişsin diye beklemekten bahsetmiyor. Aksine son derece aktif bir rol üstlenmeniz gerektiğini söylüyor. Gelen teklifleri doğru değerlendirmek, fırsatları tanımak ve en önemlisi o adımı atacak cesareti göstermek.
Bu biraz klasik bir motivasyon konuşması gibi tınlıyor kulağa. Ama dürüst olalım, risk almak korkutucu. Metinlerde belki de uzun zamandır aklınızda olan ama cesaret edemediğiniz o yatırımı yapmanın vakti gelmiş olabilir gibi bir ifade var. Bu çok tehlikeli bir tavsiye de olabilir. Yani insanlar bu gazla gidip bütün birikimlerini kaybedebilirler.
Veriler akıllıca ve hesaplanmış bir risk ile körü körüne bir kumarbazlık arasındaki farkı nasıl çiziyor?
Bu analizin en kritik noktası ne, sizin bu soruyu sormanız çok önemli. Veriler bu konuda çok net bir çerçeve sunuyor. Akıllıca risk, sizin uzmanlık alanınızda, geçmiş tecrübelerinizle desteklenen, üzerinde düşündüğünüz, araştırma yaptığınız bir girişimdir. Örneğin on yıldır yazılım geliştiren birinin kendi uygulamasını yapmak için işten ayrılması hesaplanmış bir risktir. Ama hiç anlamadığı bir piyasaya bir arkadaş tavsiyesiyle girmesi, işte bu kumardır. Metinlerin uyardığı nokta bu. Jüpiter'in getirdiği o aşırı iyimserlik tuzağına düşmemek gerekiyor.
Yani yay burcunun doğasındaki o maceracı, hadi yapalım gitsin ruhu, bu dönemde hem en büyük dostu hem de en büyük düşmanı olabilir.
Mükemmel bir özet. Tam olarak bu. Hatta veriler bu dönemde ortaya çıkan bir başka içsel zorluğa daha dikkat çekiyor. Yay burcunun bağlanma ve sorumluluktan kaçma eğilimi. Hayatı değiştirecek bir fırsat genellikle büyük bir sorumlulukla birlikte gelir. Büyük bir proje, uzun vadeli bir taahhüt gerektirir. İşte o cesaret edemediğiniz yatırım ifadesi, sadece finansal bir korkuyu değil, aynı zamanda o projenin getireceği sorumluluğun altına girme korkusunu da ima ediyor olabilir. Asıl sınav bu içsel direnci kırmak.
Bu çok daha derin bir bakış açısı. Yani mesele sadece parayı riske atmak değil, kendi konfor alanını, özgürlüğünü riske atmak. Peki ya başarısızlık korkusu? Büyük oynamak, büyük kaybetme ihtimalini de beraberinde getirir.
Getirir. Ancak verilerdeki genel kanı şu yönde. Bu Jüpiter destekli dönem bir tür kozmik güvenlik ağı sunuyor. Bu başarısızlığın imkansız olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Ama bu süreçte atılan yanlış adımların bile yıkıcı bir sona değil, değerli bir derse ve yeni bir yöne evrilme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylüyor. Yani denemenin maliyeti, denememenin maliyetinden çok daha düşük olabilir. Metinlere göre bu dönemdeki en büyük başarısızlık korkudan dolayı hiçbir şey yapmamaktır.
Anlıyorum. Yani fırsatı değerlendirme sorumluluğu omuzlarımızda. Bu da bizi analizin bir sonraki katmanına getiriyor sanırım. Bu arada sohbetimiz ilginizi çekiyorsa bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece birlikte daha nice konuyu mercek altına alabiliriz. Diyelim ki cesaretimizi topladık ve o adımı atmaya karar verdik. Sırada ne var? Sadece istemek yeterli mi?
Analizin üçüncü ve belki de en önemli katmanı. Strateji ve insan faktörü. Jüpiter'in getirdiği bu bolluk enerjisinin sarhoşluğuna kapılmamanız için verilerde çok net uyarılar var. Rüzgar arkanızdayken gemiyi bir kayaya bindirmek de mümkün.
Evet, evet. O bölümü ben de notlarım arasına almışım. Pembe bir tablo çizmiyor sadece. Tedbiri elden bırakmamak, hırsa kapılmadan helal dairede kalarak hareket etmek en doğrusu olacaktır diyor. Bu bir nevi ahlaki bir pusula da sunuyor. Sadece kazanmak değil, nasıl kazandığınız da önemli anlaşılan.
Aynen öyle. Ve bu sadece ahlaki bir pusulada değil, aynı zamanda son derece pragmatik, yani pratik bir tavsiye. Metinler geçmişteki finansal hatalardan ders çıkarıp bu yeni dönemde daha stratejik ilerleme gerekliliğini vurguluyor. Geçmişteki hataları tekrar etmemek, bu yeni finansal akışı doğru yönetmenin ilk adımı.
Peki, daha stratejik ilerleme tam olarak ne demek? Bu çok geniş bir kavram. Veriler uygulanabilir somut stratejilerden bahsediyor mu? Mesela yay burçlarının sık yaptığı finansal hatalar nelerdir ve bunlara karşı ne gibi önlemler öneriliyor?
Elbette, verilerde tekrar eden birkaç tema var. Yay burçlarının tipik hataları, dürtüsel harcamalar, geleceği çok fazla düşünmeden anı yaşama eğilimi ve
Ve birden fazla projeye başlayıp hiçbirini bitirememektir.
buna karşılık önerilen strateji, üç adımlı bir yaklaşım sunuyor. Birincisi, konsolidasyon. Yani gelen ilk parayla yeni maceralara atılmak yerine mevcut borçları, özellikle yüksek faizli olanları kapatmak. Finansal bir temel oluşturmak. İkincisi, stabilizasyon. Bir acil durum fonu oluşturmak ve net bir bütçe planı yapmak. Bu yay doğasına aykırı gelebilir ama bu dönemde başarının anahtarı olarak gösteriliyor. Üçüncüsü ise büyüme. Ancak bu ilk iki adım tamamlandıktan sonra o hesaplanmış riskleri alarak yatırımlara yönelmek. Bu yaklaşım ani bir parlamayı kalıcı bir refaha dönüştürmenin formülü olarak sunuluyor.
Bu çok daha elle tutulur bir yol haritası. Ve bu stratejiyi kurarken yalnız olmadığımızı da hatırlatıyor sanırım. Metinlerden aldığım en ilginç tavsiyelerden biri de buydu. Çevremizdeki insan faktörü. Size akıl veren, tecrübesiyle yol gösteren büyüklere kulak vermenizde fayda var diyor. Ama burada da bir risk yok mu? Aileden, arkadaşlardan gelen finansal tavsiyeler genellikle felaketle sonuçlanır. Veriler kimin tavsiyesine kulak verileceği konusunda bir ayrım yapıyor mu?
Çok yerinde bir şüphe. Ve evet, yapıyor. Buradaki akıl almak, körü körüne bir itaat değil. Verilerin işaret ettiği şey, bana ne yapacağımı söyle diye sormak değil. Bunun yerine tecrübeli bir girişimcinin geçmişteki başarısızlık hikayelerini dinlemek. Sektörünüzdeki duayen bir ismin gelecekle ilgili öngörülerini öğrenmek.
Yani doğrudan balığı istemek yerine balık tutmanın inceliklerini öğrenmek. Metinlerdeki o harika cümleyi hatırlayalım. Bazen en büyük fırsatlar hiç beklemediğimiz bir sohbetin içinde gizli olabilir. Belki de o cesaret edemediğiniz yatırım için gereken ilham veya kilit bilgi bir aile yemeğinde amcanızdan duyacağınız tek bir cümlede saklıdır. Ama o cümleyi alıp kendi araştırmanız ve stratejinizle birleştirmek tamamen size kalmış.
Yani yine aktif bir rolden bahsediyoruz, pasifçe tavsiye beklemek değil, aktif bir şekilde bilgelik aramak. Peki insan faktörünün bir de karanlık yüzü var. Başarı, kıskançlığı da beraberinde getirir. Yakın çevreden gelen negatif enerji veya engelleme çabaları. Veriler bu konuda bir uyarıda bulunuyor mu?
Doğrudan olmasa da dolaylı yoldan evet. Hırsa kapılmama uyarısı sadece kendi içsel hırsınızı kontrol etmekle ilgili değil, aynı zamanda başarınızı göz önünde ve kışkırtıcı bir şekilde yaşamamakla da ilgili bir tavsiye olarak okunabilir. Bu dönemde elde edilecek başarıyı sessizce ve sağlam adımlarla inşa etmek, süreci gereksiz dramalardan ve dışsal negatif etkilerden koruyabilir. Odak noktası gösteriş değil, işin kendisi olmalı.
O halde toparlayacak olursak elimizdeki verilere göre yay burçları için oldukça umut dolu, rüzgarın arkadan estiği bir dönem kapıda. Ancak bu rüzgar sizi otomatik olarak limana ulaştıran bir sihir değil. Bu, yelkenleri doğru açmayı, dümeni sağlam tutmayı ve rotayı akıllıca çizmeyi gerektiren bir fırsat. İvme sizin lehinize dönmüş durumda ama geminin kaptanı hala sizsiniz.
Kesinlikle. Son bir hatırlatmayla bitireyim. Unutmayın, bu verilerin anlattığı şey size postayla gönderilmiş bir hediye paketi değil, önünüzde açılan bir fırsat penceresi. Bu ivmeyi doğru kullanmak, bu pencereden geçmek, strateji, eylem, cesaret ve akıllıca kararlar gerektiriyor. Jüpiter sadece otobanı aydınlatıyor. Arabayı kullanması, virajları alması, nerede hızlanıp nerede yavaşlayacağına karar vermesi gereken sizsiniz.
Harika bir benzetme. Peki, elimizdeki tüm bu veriler ışığında size düşünmeniz için son bir soru bırakalım. Kader çarkınızın lehinize döndüğü söylenen bu dönemde, evren size bir fırsat şeklinde bir soru sormaya hazırlanıyor olabilir. Asıl mesele şu: bu soru sorulduğunda hazırlıksız mı yakalanacaksınız yoksa cevabınızı şimdiden hazırlamaya başlayacak mısınız? Düşüncelerinizi duymayı çok isteriz.